Endometriozis nerelerde görülür? Aslında kime sorsanız ilk başta yumurtalıklar akla geliyor ama yumurtalık haricinde de komşu organlar, mesane, bağırsak gibi, diyafram, akciğer gibi, sinir dokusu, siyatik sinir, femoral sinir, obturator sinir gibi, yani alttaki belden aşağı kaslarımızı uyaran sinirler gibi, meme dokusundan tutun da burnun iç tarafına, aklınıza, hayalinize pek gelemeyecek mesela göbek deliği gibi endometrioz yerleşebiliyor ve yerleşip buralarda hastalığı ortaya çıkarabiliyor. Hastalığın en önemli özelliği nerede yerleşirse yerleşsin adet dönemlerinde bu şikayetlerin çok belirgin olmasıdır. Eğer bir hastada mesela sezaryen yerine yerleşti, adet döneminde o bölgede bir şişlik, kızarıklık, ağrı varsa aklımıza mutlaka endometriozis gelmelidir.